Ya Savaş, sen emin misin burada kalacağına?
Yani bence idare eder. Çünkü param buna yetti.
Bu ne ya? Ay! Ay! Bu ne be? İçerisi buz gibi.
Yani iş bulunca daha iyi bir yere çıkarım artık. Gel buraya gel, gel.
Dondum ya.
Gel.
Savaş! Banyoda böcek vardı.
İsmi neymiş? Sordun mu?
Ya saçma sapan konuşma, dalga geçme ya.
Yani Nazlı ben şimdiden sevdim burayı ya. Vallahi bak.
Dur. Hem de çikolata olacaktı.
Çikolata. Boşuna demiyorum sen varken sırtım yere gelmez diye.
Savaş bir şey diyeceğim. Sen hem çalışıp hem üniversiteyi nasıl kazanacaksın?
Üniversite hazırlanmayacağım, kazanayım.
Ne demek hazırlanmayacağım ya? Yok öyle bir dünya, hazırlanacaksın. Üstelik seni ben çalıştıracağım.
Sen. O zaman sen çalıştırırsan bak olabilir.
Ay, banyoda böcek vardı dedim sana, duydun mu?
Bizim ona bir isim takmamız lazım. Ayıp olur çünkü.
Takalım. Ponçik olsun adı, Ponçik.
Ponçik. Güzel isim, Ponçik olsun.
Ya ben kendimi böyle bir garip hissediyorum. Bir tuhaf.
Neden? Böyle kötü bir otelde battaniyenin altında sevgilinle uzandığın için mi?
Yok ya. İyi bu sefer. Mutluyum, huzurluyum. İyi, iyi garip.
Ponçiktendir o.
Kesin.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanıma.